Arkadaşlar yeni bir sıfır videosuyla beraberiz. Yanımda her zamanki gibi.
Ben varım.
Evet.
Altımı kazıyorum.
Şu an oruçlu oruçlu çekiyoruz. Lütfen like ve abonenizi bizden esirgemeyin. Bu videoyu toplam yüklemesi iki saat sürüyor. Beğenmesi bir saniye. Lütfen bunu bizden esirgemeyin. Evet, başladık.
Başladı. Team Söyleyeyim.
Tamam. Tamam. Biz ikimiz mi? Sen diğer taraftasın, karşı taraftasın.
Dur şuradan kaçayım, şu adam çok pro ya. Oh be.
Allah, düşeceğim. Abi lag beni geri atıyor.
En güzel bak.
Hayır hayır düşmüyorum ama. Ha, video izlersen görürsün lag'ı. Ne güzel lagmış. Adamın altını kazıyorum ama adam adamın şeyinde değil.
Öldü. Senin yanına gel.
Allah. Abi lag'a bak. Bir tek ben mi kaldım üstte?
Üstte sen kaldın. Aşağıda da bir kız var.
Ben onu beklerim.
Bir akşam yemeği.
Çünkü belki calm down.
Atıyor kendini sandım. Dolaşıyor öyle. Mama. Aşağı atla belki.
Yok. Yok.
İki, iki coins için o da Türkmüş. King belki aşağı atla diyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya.
Sen yaz ki sen atlama patates.
Evet arkadaşlar şu an çok güzel bir kapışma.
Kıza şu an baskı yapıyor. Kızın altını kazabiliyor muyum?
Hayır.
Ayıptır. Ayıptır. Bak. Fiziki bilgilerini veriyorum.
Ela gözlü, kara kaşlı, kızıl saçlı. Benzetilen kahraman Mary Jane. Şa <laughs> Önceki adamız. Yani anladın sen. Hem karısı. Saçı uzun, arkadan örgülü. Çantası var bir tane. La video şeye yoluna gitti belki.
Hadi lan atla. Ulan sen atlamazsan ben oraya gelirim. Bulu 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 bulu.
Hadi belki.
Tüm Türkiye benimle gurur duyuyor.
Türkiye seninle.
Allah Allah can düştü. Ah! Kız geliyor, kız geliyor, kız geliyor.
Herkes seni kovalıyor. Sen bu gururla yaşayamazsın. <laughs> Şu an belki oyun oynuyor. Belki. Patates ezmesi kazandı. Mutlu oldun mu?
Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir bölüme geçiyoruz.
Şuraya gir.
Evet arkadaşlar.
Heh.
Girdim var.
Evet.
Neredesin?
Şu an kendi altımı kazıyorum.
Gör. O patatesin yine burada mı?
Patates ezmesi nerede? Ondan düşüyor.
Patatesin gelmiş, patatestir.
Patates T R yazıyor. Daha hemen sanırım. Biraz incelemiş tip. Yani adam aşağı atladı. Ben geberdim.
Dur, şu adam düşecek. Oha. Nasıl?
Johanna T R bir ben şu an seni arıyorum.
O böyle düşerler.
Belki sen benimkinde değilsin.
Patates T R'yi düşürdüm.
Belki sen benimkinde değilsin.
Mal, mal, mal yere atladı.
Belki sen benimkinde misin?
Hı?
Sen benimkinde misin?
Evet.
Sen beni görüyor musun?
Patates T R böyle düşürülür arkadaşlar, gördünüz. Ben aşağıda bir kafamı çarpıyordu.
Ha, gördüm.
Onun yüzünden düşüremedim.
Yerde birisi mi kaldı?
Evet, sadece bir kişi, onu alırsın.
Onun yanında bir tane daha kişi var. Onlar birbirini alsın. Ben aşağı ineyim.
Bu pek bir şey bilmiyor, bu ezme. Sadece yürüyor. Bak aşağıda ikisi kapışıyor, onlardan biri düştü.
Hı hı. Onu bekliyorum zaten.
Bir tane köpekten ölmeyi alıyorlar. Bir tane de alıyorlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz patates T R'yi düşürdüm. O arkadaş videomuzu izliyorsa ona selamlar olsun. Arif videoda şarkı söylerken. Söylerken.
Ne yapayım canım sıkılıyor. Belki orada bir dur. Belki.
Durdum.
Şimdi arka. Heh, şöyle dur. Tamam. Şimdi namusun gitti. <laughs> Onu söyleyeyim.
Allah Allah. Şerefsizler olun. Evet arkadaşlar. Gibi düştüm bir.
Bakayım. Yok. İkisi düşüyor.
Düşün la. La beni aşağı mı getireceksiniz?
Birisi düştü. Birisi düştü.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Belki.
İlla beni aşağı mı getirmek zorundasınız siz? İlla siz beni aşağı mı getireceksiniz?
Belki parayı atla.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Düştü.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu elde bende.
Ve son birkaç ele giriyoruz.
Ben bir yazmadan olmaz girmem.
Patates, patates, kara patates. Benim şu an kudurdu yani.
Evet arkadaşlar.
Belki şu an benim şey kudurdu. Tablet.
Ben girdim mi?
Tablet kudurdu. Bir dakika ben geliyorum.
Evet arkadaşlar, bir Spleef videosunun daha sonuna geldik.
Hayır bir dakika. Bir deneyelim belki.
Deneyelim. Abi bir tane daha sıfır videosu çeksek çok zor olur. Hadi oruçluyuz.
Bir şey olmaz.
Ama bir şey olmaz.
beş yüz altmış dedik değil mi?
üç yüz yedi garip boşver.
Bir bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
Bir bakayım yine.
Ay, pardon. Şey, görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki sıfır videosunda. Görüşmek üzere. Bye bye.